Biraz arttırdım. Az. 60. 60. Kaç para? Abi 5 milyon istiyorum.
Rahat duracağız abi. Öyle yok.
O zaman valla elimdeki tek pahalı mal 10 lira mal var. Elimde.
Abi
O zaman en pahalısı 10 lira.
Abi gel gel lan. Abi araba götürdüler. Lan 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 lan. Bisikleti kaçırdılar.
Yavaş.
İbo Kur'an-ı Kerim bize fındık geldi. Kur'an-ı Kerim var. Yani çatıya kondu. Vallahi bize fındık yani. Çatıya kondu.
Lan fındık geldi.
Yemin et. Lan çatıya kondu. Vay geldi. Bu işte güzel oldu. Gel. Gel lan bari.
O da iyiymiş. Nerede kaldı bu ya? Yok geç kaldı, arayayım şunu. Dayı mal hazır. Gel al. Çok geç kaldın ya. Mal hazır. Al. Evet. Allah bereket versin.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Dur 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 şimdi gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Şimdi seni geberteceğim.
Ne içiyorsun lan oraya?
He?
Ne içiyorsun lan?
Niye öyle içiyorsun lan sen?
Dur dur dur.
Abi yapma abi abi.
Oğlum sen ne içiyorsun lan? Ne içiyorsun?
Gel gel. Abi bizim adamlardan birisini dövmüşler ama. Mafya mıdır ne? Dövsinler, ben orada yoktum.
Onların soyunu kurutacağız. Hadi gidelim. Hayırdır evlat? Abi bizi çağırmışsın. Ben sizi çağırdım. Bizimkilerden artistlik taslıyormuşsunuz ha? İndir lan ellerini. Oğlum. Çalıyorsunuz ama bir şey yapamıyorsunuz lan. Ha? Çalıyorsunuz ama bir şey yapamıyorsunuz oğlum. Getirin parayı, biz sizi koruruz, tamam mı? Tamam mı lan tırrek? Ha? Hadi uzayın. Uzayın lan!
Vermem kardeş. Vermem. Biz çalıyoruz da bunlara mı getireceğiz ha?
Evet arkadaşlar.
Vermem.
Vermeyeceğiz kardeş.
Hele bir şey yapsınlar. Yiyorsa yapsınlar lan, gelsinler. İsterse kurşun çeksinler. Onlar sıkmakta gelsinler.
Sıkamazlar, elinde bir şey bile olamaz.
Gel ya.
Bunlara bir ders vermeliyiz.
Dayı sen buradan kaç kaç kaç. Aç oğlum aç sesi. Aç bir müziği. Olmadı dayı. Allah.
Beni niye çekiyorsunuz oğlum? Beni çekmeyin lan. Lan kameraya çıkmazsın sen. Onu çekin. Mahallenin amelesi diye yazın altına. 29 yaşında bekar yazın.
Ellerini Faruk.
Erol Bakkal da tarih
Sürmeyi biliyorsun.
Hakan Erol abi. Güzel oldu. 10 numara. Her çiftçiden bir tane bedava çıkıyor.
Tamam dur dur.
Kim? Aa, bizim alt mahallede kümesi patlatmışlar ya.
Yine aynı kişiler.
Yine aynı kişiler mi?
Evet abi ya.
Bak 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 bak. Gidin onu yapacağınızı biliyorsunuz hadi. Al.
Gel lan buraya. Sen kimin kümesini patlatıyorsun lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Yürü. Yürü. Sen misin lan bizim kümesi patlatan? Yürü çek. Dalın lan. Dalın oğlum. Al sana. Seni hain. Al. Al. Tamam. Tamam. Kafaya. Oh. Eşini götürün lan. Kafaya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Götür. Getir. Bir daha gözüm görmesin. Öldüreceğiniz lan onu.
Ulan. <laughs> Yunus nerede? Yunus gördünüz. Lan. Ne oldu oğlum sana? Ne oldu lan? Kim yaptı lan sana? Otur şuraya otur.
Bizim
O bize. O bize diyenleri. Onları öldüreceğiz oğlum, öldüreceğiz. Dur. Dur onların nerede olduğunu. Her şeyi öğreneceğiz oğlum. Dur onlar kim oğlum? Onlar kim? Onlar kim? Onlar kim?
Tek başıma direnmeye çalıştım.
Dur oğlum dur. Daha savaş daha yeni başladı yeni. Sen dur. Bunları Azrail'le alacağım. Azrail. Bunların Azrail'i ben olacağım. Ben. Ben olacağım oğlum. Artık savaş başladı kardeş. Bundan sonra yol.
Ama iyi
Lan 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 lan.
Evet.
Tamam bayıldı bayıldı. Öbürsü lan. Marco. O nerede lan, o nerede?